Şimdi canlar bir açılım yapacağız ama üç tane açılım yapacağım, bir değil. Çünkü yay dolunayı var ve bu yay dolunayı o kadar önemli bir dolunay ki harekete geçmemiz için çok güzel bir enerji var gökyüzünde. Farkına varmadığımız konular, görmediğimiz, görmezlikten geldiğimiz konular ortaya çıkacağı için kendi yolumuzu çizmek adına güzel adımlar atabiliriz. Bu yüzden bir, iki, üç, üç tane e, açılım yapacağım. Bu açılım için içinizden bir sayı geçirin. Dakikalarını aşağıya yazacağım. Şimdi ilk açılımı yapıyorum. Yani birinci desteği seçenler için açılımı yapıyorum. Bakalım ne çıkacak. Aşıklar kartı, Kupa Şövalyesi ve Asılan Adam çıktı. Güzel kartlar çıktı. Şu anlamda güzel. Bir kere birinci numarayı seçenler için istedikleri, gönülden geçirdikleri ama kararsız kaldıkları konular için, kimisi için aşk konusu, evlilik konusu da olabilir bakın. Biraz böyle hayal kırıklığı yaratabilecek durumlar da söz konusu. O yüzden beklemenizi ifade ediyor asılan adam. Yani o kadar kendinizi e, gelişen olaylardan dolayı böyle şanslı hissedebilirsiniz ama detaylara hakim olamama durumu söz konusu olursa hayal kırıklığı yaşayabileceğiniz için yolunuzu çok net çizmeniz lazım. Yani şunu sorgulayın kendinize, çünkü bu sorgulama kartıdır asılan adam. Sorgulayın, hayata farklı açılardan bakın, farklı yorumlayın. Tam böyle yay burcunun o geniş açıdan bakma, farklı açılardan bakma enerjisini çalıştırırsanız eğer, ilişkiler veya uzun süreli ilişkiler açısından veya işse gündeminiz, işle ilgili alakalı uzun süreli, uzun soluklu bir iş açısından güzel teklifler, güzel konular gündeme düşebilir. Ancak dediğim gibi detaylara hakim olmak adına zor bir gündem var. O yüzden eğer böyle birden atılırsanız konuya hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Detaylara hakim olmak adına bir adım geri atın. Biraz gözlemleyin, analiz edin, edin, ondan sonra adım atmayı deneyin. Çok güzel bir enerji var. Bu, bu desteği seçenler için kesinlikle gözden kaçırmamanız gerekir. Her şeye böyle yüreğinizi açın, gözlerinizi açın mutlaka ve çıkan fırsatları değerlendirmek adına düşünmeden hareket etmeyin veya başkalarını mutlu etmek adına hareket etmeyin. Tamamen kendinizi sorgulayarak hayattan ne bekliyorsanız o yönde adım atmak için gözlemleyin ve analiz edin söylediğim gibi. Çünkü bu hem aşıklar hem asılan adam majör arkana olmasından kaynaklı hayatlarınızda dönüm noktasında olduğunuzu gösteriyor. O kadersel gelişmeye ulaşmak için kadersel gelişmeyle birlikte özgür iradenizi kullanarak Hayat amacınıza yol alabilmek için bu süreçte detaylara hakim olmak şart. Lütfen başkalarını memnun etmek adına hareket etmeyin. Başkaları için hayatlarınıza yön vermeyin. Çünkü çok çok güzel bir enerji var. Umarım istediklerinize, dileklerinize, hayallerinize bu dolunayla birlikte kavuşabilirsiniz. Şimdi ikinci desteği seçenler için bir yorumlama yapacağım. Hemen karalım ve üç tane kart seçelim. Azize, gerçekten değişik kartlar çıkıyor bugün. Yine burada belirsizlikler söz konusu. Kılıç ası ve kupa altılısı. Yine değişik kartlar. Azize yine asılan adam gibi, bir önceki açılımda açtığım asılan adam gibi yine dişil enerjiyi çalıştırın şeklinde mesaj geldi. Onda da dişil enerjiydi, burada da dişil enerji çıktı. Demek ki gözlemlemek ve analiz etmek çok önemli. Ondan sonra karar ver diyor bakın kılıç asıyla birlikte. Önüne öyle bir fırsat çıkacak ki bakın görüyor musunuz e, bulutların içerisinden hiç beklemediğiniz anda kadersel bir gelişme olacak ve sizin bir karar vermeniz gerekecek. Bu kararı verir, ver, verebilmek için görünmeyeni görebilmek adına gözlemlemek, yine analiz etmek yine son derece önemli. Tamamen kadersel bir kart çıkmış Azize kartı. Tamamen duygular ve sezgilere yönelik. Duygularınızı, sezgilerinizi, empati gücünüzü kullanarak olayları değerlendirir, kişileri değerlendirirseniz o zaman yeni bir başlangıç yapmak adına, yeni bir karar alarak yola çıkmak adına çok güzel ama çok güzel, çok keyifli bir fırsat önünüze çıkabilir. Önemli olan bu kararı almadan önce ne yapmanız gerektiği. Hemen atlamayın lütfen sizler de. Gerçekten güzel. Sizde farklı olarak geçmiş kartı çıktı. Biraz böyle geçmişten gelen konulara yönelik bir mesajı var. O yüzden geçmişte görmediğiniz, görmekte zorlandığınız, sizden saklanan veya sizin halını, halının altına süpürdüğünüz her konu bu süreçte ortaya çıkacaktır. Bu konuda farkındalıklı olun. Bakın birilerini küstürmüş olabilirsiniz. Birileri size karşı gelmiş olabilir veya birileri arkanızdan bir takım olaylar çeviriyor olabilir. Ya da sizin arkanızdan bilmediğiniz kişiler e, ya da bildiğiniz, tanıdığınız ama e, ne yaptığını bilmediğiniz kişiler sizin arkanızdan hoşunuza gitmeyecek bir takım faaliyetlerde bulunabilirler. Ama merak etmeyin, başarılı olamayacaklar. Görüyorsunuz kupaların içindeki çiçekler gerçekten e, yıldız çiçekleri insana ümit verici şekilde yeni fırsatlar, yıldızlarla birlikte yeni şanslar hayatınıza getirecek olup e, neyi yaptığınızı, hangi adım attığınızın farkındalıklı olmanız lazım. Sizler için de çok güzel bir süreç, çok güzel bir e, dönem başlıyor. Ancak yine sizin de yine birinci seçimi yapanlar gibi çok acele etmeden, E, dört element dengesini kurarak, yani alma verme dengesini kurarak ateş, toprak, hava, su elementlerini dengeleyerek birini yüksek tutmanız durumunda fazla verici olabilirsiniz veya bir ateşi çok yüksek tutmanız durumunda fazla e, vaat edici veya fazla bekler durumda olabilirsiniz. O zaman da yarım kalan, bitmeyen enerjiler söz konusu olabilir. Projeler söz konusu olabilir. Eğer başarılı olmak istiyorsanız geçmişten gelen kişilerden de destek alabilirsiniz. Bir şekilde önünüze çıkan, çıkan ve geçmişe ait anılarınızı ön plana çıkaracak konuların çözülmesi, hayat amacınıza giden yolda kaderinizi değiştirici özellikle olduğunun bilinciyle biraz daha farkındalıklı ve e, analiz ederek, gözlemleyerek yol almaya çalışın. Sizler için de bitti. Şimdi geldik üçüncü desteği seçenlere. Hemen üçüncü desteği için de açıklamaları yapıyorum. Ve çekelim. Gerçekten bakın majör arkana çok çekiyorum. Bu yay dolunayı hakikaten hepimiz için çok önemli. Bakın hep majör arkana. İmparatoriçe, ölüm, diğerlerinde de çekmiştim. Ve yine kupa şövalyesi. Yani enerji o kadar ilginç ki gerçekten bitmesi gereken bitecek bakın arkadaşlar. Sizler için, üçüncü desteği seçenler için ölüm kartı ile birlikte direnilmemesine işaret ediyor. Dönüşüm kartı özellikle boğa akrep aksındaki tutulmalardan dolayı iki bin yirmi bir Kasım'dan bu yana değişim göstermeniz gereken noktalarda çok böyle olumlu adımlar atamadıysanız veya direnç gösterdiyseniz bu yay dolunayı sizin buraya adım atmanızı sağlayacak bir süreci sağlayabilir. Bakın iki kule arasındaki güneşi görüyor musunuz? Yani bitmek, biten bir şeyin e, ya da sonlanması gereken bir durumun bitmesiyle birlikte, hayatınızdan çıkmasıyla birlikte yeni bir e, güneş doğacak hayatınıza. Yeni fırsatlar, yeni yollar söz konusu olabilir. Zaten at beyaz olduğu için aslında bakın iskelet sizin dönüştüğünüze işaret ama atın beyazlığı olması gerekenin olduğunu gösteriyor. Değişmesi gerekenin değişmesini gösteriyor. O yüzden bu dönüşümün şart olduğunun bilinciyle çok fazla direnmeden, size zarar veren, bağımlılık enerjisi yaratan her türlü konu ve kişiden uzaklaşmanız durumunda İmparatoriçe çalışacak. Bakın İmparatoriçe üreten, ilham alan, e, yaptıklarıyla kişileri etkileyen bir imparatoriçe. İlişkisel anlamda söz sahibi olabileceğiniz bir pozisyona geçebileceğinizi gösteriyor. Eğer bitmesine izin verirseniz, eğer sizi kurban enerjisini çalıştıran durum ve kişilerden kendinizi kurtarmanız durumunda kendinizi gerçekten çok iyi hissedebileceğiniz ve yine eskisi gibi üretken, yine eskisi gibi ilham alıcı ve verici pozisyonda olabileceğinizi işaret ediyor. Çok güzel bir kart. Bu kart diyor ki güç sizin elinizde. Özgür iradenizi kullanmanız durumunda istediğiniz yola çok rahatlıkla girebileceğiniz ve hedefinize ulaşabileceğinizi gösteren bir kart. Sonrası mı? Sonrası Kupa Şövalyesi. Gelsin fırsatlar. Bu fırsatları değerlendirmek İmparatoriçenin elinde. Güç sizin elinizde olduğu için önünüzü, önünüze çıkan fırsatları ki hemen gelecek fırsatlar. Bakın kanatları, Hermes'in kanatlarına bakın. Yani çok kısa sürede gelecek, önünüze gelecek, kafanızdaki konu her neyse bunu fırsata çevirip ya da bu fırsatları görüp bunlarda adım atmak, bakın yavaş adım atıyor ata bakarsanız. Yavaş adım atarak, duygusal davranarak, E, alma verme dengesini, çünkü İmparatoriçe'de alma verme dengesi vardır. İlişkisel anlamda Venüs, bakın Venüs amblemi var burada, Venüs sembolü var. İlişkisel anlamda alma verme dengesini kurmanız, kurduğunuz takdirde ve burada kendinizi yine e, istediğiniz yola üretken bir şekilde, yapıcı bir şekilde koymanız halinde istediğiniz sonuca ulaşabileceğinizi gösteriyor. Sizin yapmanız bu süreçte yapmanız gereken direnmemek ve bitmesi gerekene yol vermek. Her üç kart da çok güzel çıktı. Hakikaten çok güzel bir enerji var. Yay dolunayından ben çok ümitliyim. Bu yüzden de hepinize önce sağlık getirsin. Çünkü yay dolunayı haritanın altıncı evinde gerçekleştiği için özellikle yengeç burçları için başta sağlık olmak üzere önemli bir süreçten geçiyoruz. İş anlamında, ilişkiler anlamında fırsatlar önümüze çıkacaktır. Bunları kullanmak adına kendimizi, kendi özgür irademizi kullanarak adım atmamız durumunda başkalarını mutlu etmek değil, başkalarından onay almak değil, takdir edilmek değil, başkaları tarafından alkışlanmak değil. Amaç bu olmamalı. Amaç kendi istediğiniz ne? Önce bunu bulmak, ondan sonra gerekli adım atmak. Her üç destede mükemmel bir enerji getirdi. O yüzden hepimiz için bu yay dolunayı hayırlı olsun. Sevgiler.